Arkadaşlar herkese merhaba. İngilizce öğrenmeye devam ediyoruz. Subject is English, topic is basic English words. If you are ready, let's start learning English. Let's go. Birinci soruya bakalım. He is a nokta nokta of Harvard University. He is working in NASA now. Finisher, completion, graduate, pupil. Bilinmeyen kelimeler. Burada cümlede working çalışma, finisher bitirici, completion tamamlama, graduate mezun, pupil üniversite öğrencisi. Eğer A'yı koyacak olursak, he is a finisher of Harvard University. He is working in NASA now. Harvard Üniversitesi'nin bitiricisi. Anlam olarak doğru değil. Türkçe anlam olarak doğru değil. A gitti. B'ye bakalım. He is a completion of Harvard University. O Harvard Üniversitesi'nin tamamlayıcısı. O anlam geliyor ama bu da doğru değil. D'ye bakalım. He is a pupil of Harvard University. Burada diyor ki Harvard Üniversitesi'nin öğrencisi. Tam doğru, anlam olarak doğru ama ikinci cümleye baktığımız zaman he is working in NASA now diyor. Şu anda NASA'da çalışıyor. O zaman pupil olmaz. Üniversite öğrencisi olmaz. Cevabımız D de değil. Ama C'ye bakalım. He is a graduate of Harvard University. O Harvard Üniversitesi'nin mezunu. O şu anda NASA'da çalışıyor. Yani buraya gelebilecek en uygun kelime graduate'tir. Mezundur. Cevabımız C. He is a graduate of Harvard University. He is working in NASA now. İkinci soru. Students of this class are very nokta nokta on their subjects. Keen, enjoy, useful, good. Bilinmeyen kelimeler. Subjects, dersler. Zaten students öğrenciler biliyorsunuz, class sınıf. Keen ilgi duymak, enjoy zevk almak, useful faydalı, good iyi. B'yi koyacak olursak, students of this class are very enjoy on their subjects. Bu sınıftaki öğrenciler derslerine çok zevk alırlar. Enjoy on diye bir şey olmaz arkadaşlar. Cevabımız B değil. Students of this class are very useful on their subjects. Öğrenciler derslerinde çok faydalıdır. Böyle anlam olarak doğru değil. Cevabımız C değil. Students of this class are very good on their subjects. Şimdi anlam olarak doğru. Bu sınıfın öğrencileri derslerinde iyiler. Ama good on diye bir şey yok. Good at tabiri var. İngilizce'de good at olur. Bir şeyde iyi olmak. At olsaydı cevabımız doğruydu ama good on dediği için doğru değil. Cevabımız D değil. Students of this class are very keen on their subjects. Bu sınıftaki öğrenciler derslerine çok keen on, yani çok ilgi duyarlar. Keen'in yanına arkadaşlar on gelir. Bu bir kalıptır. Derslerine bu ilgi duymak. Derslerine ilgi duyarlar. Cevabımız A.
Üçüncü soru: We have no money to buy a nokta nokta for the train to London. Price, ticket, seat, place. Buy satın almak, money para, train tren zaten. Price fiyat, ticket bilet, seat koltuk, place yer. A'yı koyduğumuz zaman we have no money to buy a price for the train to London. İngiltere treni için fiyatı satın alacak paramız yok. Fiyat satın alınmaz. A gitti. A seat diyor, yer almak. Genel itibariyle seat kullanılmaz. C de gitti. Tam seat anlam olarak doğru olabilir. Yer almak, yer satın almak ama seat değil. We have no money to buy a place for the train to London. Buradaki place yer anlamında olduğu için D de değildir. Ama ticket, we have no money to buy a ticket for the train to London. İngiltere trenine bilet almak için paramız yok. Cevabımız B. I lost my nokta nokta so I cannot open the door. Passport, wallet, money, key. Bilinmeyen kelimeler: lost kaybetmek, open the door kapı açmak. Passport, pasaport, wallet cüzdan, money para, key anahtar. I koyduğumuz zaman I lost my passport so I cannot open the door. Pasaportumu kaybettim. So bu yüzden kapıyı açamadım. A saçma. Cüzdanım kayboldu, kapıyı açamadım. B de saçma. Paramı kaybettim, kapıyı açamadım. C de saçma. I lost my key so I cannot open the door. Anahtarımı kaybettim. Bundan dolayı kapıyı açamıyorum. Cevabımız D. Beşinci soru. The river nokta nokta every winter because of cold weather. Stops, flows, opens, freezes. Arkadaşlar, every winter her kış. Because of çünküden dolayı, cold weather soğuk hava. Stops durmak, flows akmak, opens açmak, freezes donmak. Bu cümle present simple tense'tir. The river stops every winter because of cold weather. Soğuk havadan dolayı her kış nehirler durur. Stops olmaz, saçma oldu. Nehirler akar. Olumsuz bir şey olması lazım. Flows da olmaz. The river opens. Bu da olumlu ve aynı zamanda da yapı olarak da anlam olarak da olmuyor. The river opens. Nehirler açtı diyor. Bu da gitti. The river freezes every winter because of cold weather. Soğuk havadan dolayı her kış nehirler donar. Cevabımız D'dir. She nokta nokta to stay at home. Uses, prefers, like, rather. Bilinmeyen kelimeler. Stay at home evde kalmak. Uses kullanmak. Prefers tercih etmek. Like sevmek. Rather den ziyade.
A'yı koyalım. She uses to stay at home. Evde kalmayı kullanır. A saçma gitti. She likes to stay at home. Anlamca doğru, evde kalmayı sever fakat she likes'tan sonra to gelmez. Staying olması lazım. C de gitti. She rather to stay at home. Zaten rather fiil değil. Den ziyade bu da olmaz. Saçma olur. She prefers to stay at home. O evde kalmayı tercih eder. Cevabımız B. Yedinci soru. Do you want to nokta nokta biscuit? Eat, see, play, read. Want biliyorsun arkadaşlar istemek, bisküvit, bisküvit zaten. Eat yemek, see görmek, play oynamak, read okumak. Do you want to see biscuit? Bisküviti görmek ister misin? B olmaz. Bisküvit oynamak ister misin? Bu da olmaz. Okumak ister misin? Bu da olmaz. Ama bisküviti yemek ister misin? Do you want to eat biscuit? Bisküvit yemek ister misin? Cevabımız A'dır. My brother is nokta nokta a book. Riding, reading, speaking, playing. Arkadaşlar brother erkek kardeş, book kitap, riding binmek, bir bisiklete binmek, ata binmek, reading okumak, speaking konuşmak, playing oynamak. Zaten direkt burada cevabı a book oldu, kitap olduğu için cevabımız direkt B, reading. Present continuous tense kullanılmış. My brother is reading a book. Kitaba biner misin? Benim kardeşim kitaba biner olmaz. A gitti. Speaking a book da olmaz. C de gitti. Playing a book, kitap oynamak, bu da olmaz. Cevabımız B'dir. My brother is reading a book. Benim erkek kardeşim kitap okuyor. Cevabımız B. My answer was nokta nokta not wrong. Right, ride, light, right. Arkadaşlar burada duyduğunuz gibi telaffuzlar önemli. Birbirine çok yakın telaffuzlar. Bilinmeyen kelimeler: answer yanıt cevap. Zaten wrong yanlış. Write yazmak, ride binmek, light ışık, right doğru. Şimdi my answer was right. Zaten right fiil olmaz. Cevabımız A değil. My answer was right. Benim cevabım yazmak doğru, yanlış değil. Olmaz. Right da fiil. Cevabımız B de değil. My answer was light. Benim cevabım ışık da saçma. Aslında bizden right'ı istiyor. Benim cevabım doğru. My answer was right, not wrong. Benim cevabım doğru, yanlış değil. Zaten bunu istiyor bizden. Cevabımız D. Where do we go to buy things? Bank, shore, shop, bath.
Bilinmeyen kelimeler: buy satın almak, things şeyler zaten, bank banka, shore sahil, shop dükkan, bath banyo. Soruda ne diyor? Eşyaları satın almak için nereye gideriz? O zaman nereye gidiyoruz? Bankaya değil, sahile değil, banyoya değil. Tabii ki shop, dükkana gideriz. Süpermarket olsaydı cevabımız o olurdu. Cevabımız C. Arkadaşlar, videomuz bitti. Umarım kelime haznenizi biraz daha geliştirmişsinizdir. Eğer hiç İngilizce bilmiyorsanız bu kelimeler temelinizi oluşturacaktır. Ve böyle videolara devam edeceğiz. Herkese teşekkürler. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Tesla Akademi'ye destek verin. Please subscribe, support Tesla Academy. Thank you for everything. Goodbye.